Herkese hayırlı iftarlar. Evet, içli köftelerimi suya aldım. 2 litre kadar su kaynattım. Kettle'da kaynattım. Bir tatlı kaşığı tuz ilave ettim. Ve ardından köftelerimi teker teker içine attım. Bir 10 dakika kadar haşlanması gerekiyor. Haşlanma süresi yani 10 dakika sonra köfteler su yüzeyine çıkacak. Buradan anlaşılacak ki pişmiş durumdalar. Bir kevgirle alıp şurada kenarda yağ hazırladım ama henüz kızartmadım. Çünkü daha erken, biraz daha pişecek bunlar. Yağda kızartacağım. Yumurtaya bulayıp yağda kızartacağım. Yumurtalarımı da hazırlayacağım şimdi. İşte böyle iç malzemesini ve hamurunu kısaca sizinle paylaşmak istiyorum. 500 gram kadar kıymaya tavaya aldım yağsız bir şekilde. Kıymamız önce suyunu saldı, sonra çekti. Ardından biraz yağ ilave ettim. Sıvı yağ, zeytinyağı olabilir. Bir yemek kaşığı kadar da tereyağı koydum. Kıymamı bir iki kere şöyle çevirdikten sonra 4 baş soğan, kuru soğan da doğradım, ekledim. 3-4 diş sarımsak, 3 tane yeşil biber, 2 tane de kapya biber. Bunları da hep minik minik doğrayıp bir arada kattım. Kıymamın içine kattım. Onları güzelce soteledim. Bir yemek kaşığı da biber salçası koydum ve baharatlarını ekledim. Her türlü baharat yakışıyor yani. Kimyon, karabiber, pul biber, kuru nane bile güzel oluyor. Bu şekilde iç malzememi hazırladım. Köftelerin harcı ise o da gene yarım kilo kadar ince bizim köftelik bulgurumuz var. Köyden geliyor. Yani normal köftelik bulgurdan bir tık daha ince. Onu ıslıyoruz. İçine bir soğan rendeliyoruz. Baharatları gene koyuyoruz. Yarım yemek kaşığı biber salçası da koyuyoruz. Tuzunu koyuyoruz. Onu güzelce yoğuruyoruz. Kıvam alınca elimizle şekil verip bu şekilde hazırlıyoruz. İnşallah bir gün detaylı videosunu paylaşacağım sizlerle. Evet, pişmesini bekleyelim. Piştikten sonra son halinde sizinle paylaşmak istiyorum. Kaynamakta olan köftelerimizi alıyoruz. Gördüğünüz gibi su yüzeyine çıktılar. Bir kevgir yardımıyla süzgecin içine alıyoruz. Evet, çırptığım yumurtalara buluyorum. Sıcak olduğu için bir kaşık yardımıyla yapıyorum bunu. Süzüyoruz birazcık ve kızan yağımıza koyuyoruz. Evet, köftelerimiz de kızardı. Çok fazla yakmamaya özen gösterelim.
Bu şekil bunları yumurtalı yaptım. Birkaç tane de yumurtasız yapacağım. Çünkü yumurtalı sevmeyen çocuklar var. <laughs> Onlar için yumurtasız kızartacağım. Onu da sizinle paylaşayım. Bunlar da yumurtasız olanlar. Evde 3-4 tane patlıcanım kalmıştı. Onları kabuklarıyla haşladım. Daha sonra kabuklarını temizledim. Saplarını koparmadım. Bu şekilde yassılaştırdım. Biraz da tuz döktüm. Galeta unu ve un var burada. Biraz da tuz karışımı var. Önce una buluyoruz. Sonra yumurtaya. Sonra tekrar una buluyoruz. <laughs> Buluyoruz. Ve kızgın yağımızla kızartıyoruz. Yağın kızgın olmasına özen gösterin. Çünkü zaten haşlanmış durumda patlıcanlar. Çok kızgın yağda olması lazım ki yağı çekmesin. Evet, menümüz hazır. Patlıcanlar son hali böyle. Biraz <laughs> alabalık kızartmasını andırıyor ama gerçekten çok güzel oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Bugünlük menüm böyle. Denemenizi istiyorum. İnşallah denersiniz. Şimdiden herkese afiyet olsun. Hayırlı iftarlar.